E, otizmli çocukları normal gelişim gösteren çocuklardan ayıran şey nedir diye baktığımız zaman hep e, şunu göz önünde bulunduruyoruz aslında biz e, yetersizlik türlerinde e, farklılık anlamında anlamlı düzeyde farklılık göstermek. Şimdi otizmin e, özelliklerine baktığımızda işte e, bazı takıntılı davranışlar diyoruz. Hepimizin takıntılı davranışları var aslında. İşte düzen takıntılarımız var, temizlik, titizlik takıntılarımız var. Ya da işte hepimiz, e, ben de şu anda farkında olmadan dönüyorum, yerimizde dönebiliyoruz. Ayağımızı sallayabiliyoruz. Bazen bir kazağımızı diğerinden daha fazla sevebiliyoruz. Fakat burada önemli olan anlamlı düzeyde farklılık göstermesi ve e, bu davranışın sıklığı, yoğunluğu. Aslında otizmli bireyleri diğer e, bireylerden ayıran şey bu. Mesela kimimiz e, daha göz teması kullanarak, e, kurarak konuşmayı tercih ediyoruz. Kimimiz biraz daha sınırlı göz temasları kurabiliyoruz. Ama yine az önce dediğim gibi e, bunu ayıran şey temel anlamda bu e, davranışın yoğunluğu ve e, sıklığı.